Merhaba arkadaşlar. Ben dediğim gibi kendi sözümü şu anda tutuyorum. Gördüğünüz gibi iki like gelirse part ikiyi çekeceğim dedim. Avatarımı yapacağım dediğim şey gelmiş ki like, şöyle görüyorsunuz. Gelmiş. Ben de şu an part ikisini çekiyorum kapak fotoğrafından gördüğünüz gibi. Şimdi de avatarımı ekleyeceğiz pakete arkadaşlar. Ben paketi düzelttim iyice. Daha güzel oldum. Evet arkadaşlar, önemli duyuru. Part bir izlemediyseniz hemen şimdi durdur. Part biri izle ve devamını şimdi izlemeye devam et. İlk part biri izle, anlamı kalmaz. Galiba part beşe kadar ya da part dörde kadar. Onu tam bilmiyorum. Arkadaşlar ben sözümü tutuyorum. Yapıyorum. iki like gelirse yaparım demiştim. Ve geldi. Ben şu an kendi sözümü tutuyorum arkadaşlar. Siz de lütfen benim sözümü tutmalısınız. Yanlış yere girdim. Dıt. Geldim. Evet, sözüm yarım kaldı. Ben şu an sözümü tutuyorum. Siz de abone olun. Neyse. Şimdi arkadaşlar avatarımızı yapmak için şu şekilde avatarımı sıfırladım. Hatta sizin için kız ve erkek halini yapacağım. Tek kız değil. İlk kız halini yapacağız. Paralı yapacağım sırf sizin için. Paralı bir yürüyüş bana bu var en fazla. Saç için sizin için şunu eklemek istedim. Onda bunda şundadır. Paralı bir üst ekleyeceğim sizler için. Şu güzel gibi arkadaşlar. Altıma da paralı bir şey ekleyeceğim. Onda bunda bu şundadır. Bu güzel oldu. Onda bunda şundadır. Bir dakika. Ha. Şunu ekleyeceğim. Ya da yok. Ne ekleyebiliriz? Şunu bak şunu ekleyebilirim. Evet. Mavi kıskanır çocuk gözleri boncuk. Ben gördüğünüz gibi şu an ilk olarak kız avatarımı yapıyorum. Şu, şu eldiveni alamayanlar için bunu yapacağım. Altıma uzun bir bot. Bu para ile satılıyordu galiba, tam hatırlamıyorum ama.
Gözlük bak bu zor bulunuyordu. Şu gözlük. Bunu hemen alacağım sizler için. Ağzıma bu ekmeği de tıkalım. Aa, size kalp attı benimki. Bence çantada bu olsun. Gayet tatlı bir kombin oldu. Evet. Bu kombinimiz şimdi bir cırlak diye galerimize atalım. Hatta poz da verelim. On da bunda şudur. Şık. Aman ay aşağı düşüyordum. Poz olarak ne olsun? Şöyle bir şey olsa güzel mi olur? Şu şekilde dursun. Cart diye galerime indirdim. Şimdi arkadaşlar erkek yapacağız. Aslında tek kız yapacaktım ama erkekleri de düşünüyoruz burada. Erkeği de havalı yapalım hadi. Sarı kız kara çocuk gözleri boncuk boncuk. Bu paket gelirse bence benim paketimi alın. Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi. Ellerime bakın. Keloğlan'daki uzuna benziyor. <laughs> On da bu da. Şu saç biraz fazla mı kötü arkadaşlar? Bu saç kötü mü sence yoksa şunu mu yapayım? Bence bunu yapayım. Üstüme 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 üstüme. Bu giy olsun. Havalı bir erkek olacağı için. Altıma şu güzel olur mu sence? Bak bu kız şeyi, bunu giyemem. Yoksa şunu mu giyelim? Ya şu güzeldi ya bak, siyah siyah uydu hem. Kafama da şunu takalım. Yok ya. Rockçılara benzedi. Aslında rockçı gibi de. Boş vereyim, şu daha iyi. Kulaklık. Şu olur bak havalıysa. Eldiven bu buna kesinlikle uyacağı için ama ben yine de bunu yapacağım. Hatta farklı olsun, aynı eldiven vermesinler. Gelirse bence kesinlikle bu paketi alın, tavsiye ediyorum. Ama gelmez, zor. Kreatör olmam lazım gelmesi için. Admin zaten bu videoları göremiyor ben daha kreatör olmadığım için. Onda bunda şundadır. Bunun ağzına ekmek yerine bunun ağzına bir şey olmasın bence. Ama bunun da şöyle sallanan şeyleri olsun. Yok ya. Yok yok yok. Çanta çok kötü oldu. Neden söylüyorum? Çünkü galerime indirdiğimde onu algılamıyor. Bunun sırtına bence bir şey takmayalım. Ama şunu taksak iyi olur. Ama yoldaş takmayalım. Tamam. Bu şekilde de benim erkek avatarım olacak.
Onda bunda şu. Aynı kombine şeyi versek şöyle. Bunu da ters çevirsek bence mantıklı. Tamam, okey. Ben bir kendi avatarımı deniyorum. Bu arada arkadaşlar videonun kapak fotoğrafı böyle. Part yanlış anlamayın kapak fotoğrafından. Niye bu kızı koydum? Çünkü avatar olacağı için, bu iki kızı avatar yapacağımız için koydum. Öncekinde de ev vardı zaten part birde. Yanlış anlamayın yani. <coughs> Çok özür dilerim. Onda bunun elmasımı görüyor musunuz? iki yüz on bir. Onda bunda şundadır. Onda bunda şundadır. Onda bunda şundadır. Ay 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 ay. Onda bunda şundadır. Onda bunda kundadır. Ne alakaysa. Tamam. Şimdi ben hemen şunu halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, hallettim. Şimdi avatarlarımızın etrafı beyaz. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bu olamaz. <laughs> Niye öyle oldu? Neden öyle oldu gerçekten? Manzaram nerede? Bir şey mi oldu? Yoksa biz onu mu sildik? Neden öyle oldu? Ama manzaraya gerek yok. Şu paketimizi koyacağız arkadaşlar. Çünkü bunu biz yaptığımız için önceden ellemiyorum. Ya ne oluyor ya? Ellemeyeceğiz. Şimdi paketim bu şekildeydi. Hatırlayanlar için part birde yaptığım paket bu şekildeydi. Şimdi ise avatarları ekliyorum. Hayalimdeki gibi ekleyeceğim. Bu tamamen bana kalmış bir şey. Kız avatarımız bu şekilde olacak. Döndüreceğim bir de. Şöyle nasıl döndürelim? Şöyle mi? Yok, böyle de değil. Şu şekilde döndüreceğim ben. Yapacağım bir şekilde. Biraz fazla, çok da büyük yapmamaya çalışıyorum. Çünkü daha koyacağımız şeyler var. Araç, araç falan filan. Bu yüzden pek alan bırakmaya çalışıyorum. Bunu da şöyle hemen dibine koymak istiyorum.
Bu da şu şekilde olsun. Bence gayet güzel oldu. Bu şekilde. Evet. Hatta dışına şöyle şey de bırakalım. Daha belirgin olsun diye. O var mı tabii bunda? Ona hem heh, var kenar. Ama böyle de gerçeksiz. Bak şöyle etraf şöyle gibi çizili gibi olsa güzel olur aslında. Bunu da hemen öyle yapıyorum. Sarı kız. Ya hayır hayır. Heh. Kenar. Onun da şöyle olacak. Evet yaptık. Bu şekilde olacak. Rengine dokunmayacağım. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Arasında da bir şey versin mi arkadaşlar? Ulti geçeyim mi hadi sizler için? Onda bunda şundadır. Arasında elmas ve para versin. Ne kadar versin? Bu kadar versin. Şöyle yapıştıracağım. Bu paketi alanlara bu kadar elmas ve altın gelecek. On, yanlış bastık, yanlış bastık. Onda bunda şundadır. Altın hali var mı? Var. Tamam. Yoksa bir şey görmüştüm, onu koyayım diyecektim. Böyle çok güzel oldu bence paketimiz. Ama genelde onlar köşede oluyordu. Şuraya koysak kötü mü olur? Bence burası daha mantıklı. Bu paketi alanlar, alan, alırsanız içinde bunlar da gelir. Bakın bu şekilde duruyor. Daha çok şey yapacağız yani. Yerine oynattım. Aha. Yani daha çok şey yapacağız. Bu kadar aslanmayın. Yani bence çok güzel oldu. Ben şu Elvin Maaş paketi ve beş yüz altını düzelttim bayağı bir arkasındakiler gözükmesin diye. Kreatörlük de verilsin mi arkadaşlar içinde? Kreatörlük. Ya ben sizin sizi sevdiğim için size ulti geçiyorum lan. Hadi iyisiniz. Kreatör de olursunuz bu paketi alırsanız. Biraz abarttım. Yönetici de olursunuz. Neyse tamam. Bu şekilde. Bu, bu. Ama şu kızı bir tık daha küçültüp şöyle yapıp Bunu bir tık daha şöyle mi eklesek? Çok yer kaplanmasın diye. Şöyle. Bence böyle daha mantıklı oldu, değil mi? Şu kadar bölmemiz var arkadaşlar. Tam olarak şöyle şu kadar daha bir yer bir şey ekleyebiliriz. Ne ekleriz buraya? Buraya şuraya arkadaşlar bakın. Buraya petbot ekleriz. Buraya küçük bir araç ekleriz. Ve buraya kreatörlük, yöneticilik, işte isimler misimler. Evet arkadaşlar, ben hemen bunu da kaydediyorum şu şekilde. Kaydettim. Arkadaşlar önceden paketimiz şu şekildeydi. Sadece evimiz vardı ama şimdi ise bunlar da eklendi. Ben bu yüzden şimdilik şunları siliyorum. Bakın bunu siliyorum. Artık bunlarla işimiz kalmadı gördüğünüz gibi. Bunu da silebilirim. Çünkü yenisini yaptık. Bunlar saçma, evet biliyorum. Bunlar, ben Roblox dizisi çekmeye başladım. Böyle Roblox şeyleri falan var. O yüzden. Ama pek çekmiyorum. Neyse konumuza dönelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. B G.